Yoluyla sıcak para yerine, yüksek faize gelen sıcak para yerine yabancı yatırımcının üretime, istihdama yönelik yatırım yapacak yabancıların Türkiye'ye çekilmesi ve tabii faiz belasından kurtulmak istiyorsak politika faizini aşağı çekmek, yukarı çekmek yerine bir defa borçlanmayı durdurmak gerekiyor. Borçlanma devam ettiği müddetçe faiz belasından kurtulmak bugünkü sistem içerisinde mümkün değil. Borçlanmayı önlemek için ne yapacağız? Biraz evvel söyledim. Kamu tek hesabı, denk bütçe, kamunun borçlanmasının önüne geçmek için, vatandaşın, halkın borçlanmasının önüne geçmek için vatandaşın, halkın alım gücünün refah seviyesinin arttırılması, özel sektörün borçlanmasının önüne geçmek için de faizsiz kredilerin kendilerine sağlanması, teşviklerin sağlanması son derece büyük önem arz ediyor. Bu önerilerimizi dediğim gibi yıllardan beri dile getiriyoruz. AK Parti ile seçim öncesinde yapmış olduğumuz mutabakatın maddelerinin içerisinde bu önerilerimiz yer alıyor. Bu önerilere, bu yöntemlere bir an evvel başvurulması, bunların hayata geçirilmesi gerektiğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. İktidara çağrıda bulunuyoruz. Eğer bu adımlar atılmazsa borç alarak, sıcak parayla, devlet varlıklarını satarak, zamla, vergiyle, faizi indirerek, çıkararak herhangi bir yere varılabilmesi, ekonomik sıkıntılardan kurtulunması mümkün değil. İşte yeni ekonomi modeli olarak düşük faiz, yüksek kur politikasıyla bir yere varılmadı, tam tersi etki yaptı. Şimdi yüksek faiz politikasına geçiyorsunuz. Onun da 40 türlü başka belaya yol açacağı açık bir şekilde ortada. Enflasyonu yeniden patlatacak, yatırımları, üretimleri durduracak. Öyleyse borçlanmayı durduracağız. Kamunun, özel sektörün, vatandaşın borçlanmasını önleyeceğiz. Biraz önce söylediğimiz adımlarla. İsrafı önleyeceğiz. Denk bütçeyle, havuz sistemiyle faiz giderlerini ortadan kaldıracağız. Yap işlet devret projelerindeki kaynak aktarımını, israfı ortadan kaldıracağız. Milli kaynak paketlerini harekete geçireceğiz. Bunlar yapılmadan ülkenin ve milletin rahat nefes alabilmesi mümkün değildir. Mutabakat metnimizde de maddeler halinde ifade ettiğimiz bu adımların bir an evvel atılması gerektiğini bir kez daha buradan belirtiyoruz, iktidara çağrıda bulunuyoruz. Tabii burada diğer çok önemli bir konu da bir beka meselesi de yeni nesillerimizin korunması konusudur. Bakınız, uyuşturucu illetinden bu ülkeyi, bu milleti bir an evvel kurtarmamız gerekiyor. Bırakınız kurtarmayı, daha da etki alanı artıyor. Üzülerek ifade ediyor. Nesillerimizi, ailemizi tehdit ediyor. Uyuşturucu ticaretinde başta PKK olmak üzere yasa dışı örgütler daha önce Türkiye'yi bir transit ülke olarak kullanıyorlardı. Şimdi artık bir pazar ülke haline getirdiler. Metamfetamin, Yapay, suni uyuşturucular. Diyorduk ki gençler arasında uyuşturucu kullanımı yaygınlaşıyor. Üzülerek ifade ediyorum. Bugün artık çocuklar arasında uyuşturucu kullanımı yaygınlaşıyor diyoruz. Böyle bir noktaya gelmiş. Uyuşturucu ticaretinde İstanbul'un metamfetamin kullanımında Avrupa'da ilk 10 şehir içerisine girdiğini araştırmalar ortaya koyuyor. Bütün bir Avrupa'da en fazla metamfetamin kullanılan 10 şehirden bir tanesi İstanbul haline gelmiş. Gençlerimizi, çocuklarımızı bir zombi, bir canavar haline dönüştüren, Allah vermesin annesini, babasını, kardeşini öldürmesine neden olan bu zehirin böylesine yaygınlaştığı bir ortamda kayıtsız kalamayız. Maddi kalkınmadan daha da önemlisi, ekonomik krizden daha da önemlisi manevi kalkınmadır ve bu felaketten kurtulmadır. Allah vermesin. Böyle bir şekilde nesli kaybettiğiniz zaman paranız olsa ne olur? Gelir seviyeniz yüksek olsa ne olur? Alım gücünüz yüksek olsa ne olur? Çocuklarımızı, gençlerimizi canavar haline getiriyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı verilerine göre son 5 yılda uyuşturucuya bağlı olarak 3000'e yakın genç ölümü gerçekleşmiş. Uyuşturucu sebebiyle 3000'e yakın gencimizi 5 yıl içerisinde kaybetmişiz. Aileleri parçalayan, evlatlarımızın ailelerine karşı şiddet uygulamasına sebep olan ve daha da başka felaketlere, çocuklarımızın, gençlerimizin insan ticaretinin öznesi haline gelmesine yol açan bu beladan kurtulmamız gerekiyor. Bu bizim için, ülkemiz için, milletimiz için bir beka meselesidir. Daha birkaç gün önce İstanbul Kağıthane'de zehir tacirlerine yönelik operasyonda şehit olan kahraman polisimiz Hakan Telli'ye bu vesileyle bir kez daha başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, görev arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Ve bu noktada görev yapan, mücadele eden kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. En güçlü şekilde kendilerinin arkasında olduğumuzu ifade ediyorum. Ancak önemli bir husus olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Kahraman polislerimizin büyük uğraşlar sonucunda sokaktan topladığı, yakaladığı, adalete teslim ettiği bu zehir tacirleri ertesi gün arka kapıdan dışarıya bırakılıyor. Mevzuat dolayısıyla, hukuki boşluklar dolayısıyla bu kahraman polislerimizin, emniyet güçlerimizin mücadele azmini kırıyor. İstediğin kadar riske gir, hatta yakalayacağım derken yaralanıyorsun, şehit düşüyorsun, yakalayıp getiriyorsun, ertesi gün arka kapıdan salınıyor. Bu konuda hukuki bakımdan gerekli yasal düzenlemelere yeni yasama döneminde gerekli önemin verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ve bizim de yeniden Refah Partisi olarak buna en güçlü şekilde destek olacağımızı ifade ediyoruz. Artık kahraman polislerimizin yakaladığı zehir tacirlerinin arka kapıdan salınma dönemine son verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Özellikle okulların açılmasıyla birlikte uyuşturucu tacirlerinin etki alanı artıyor.
Bu bakımdan gümrüklerden okullara ve mahalle aralarına kadar bu suça bulaşmış zehir tacirlerinin sokaklardan temizlenmesi, hak ettikleri yer olan hapishaneye gönderilmesi, arka kapıdan salınmaması son derece büyük önem arz ediyor. Yeniden Refah Partisi olarak uyuşturucu illetinden, bu beladan ülkemizi, milletimizi, gençlerimizi, çocuklarımızı koruyabilmek için, ülkemizden uyuşturucu illetini temizlemek için atılması gereken tüm adımlara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde destek olacağımızı buradan ifade ediyoruz. Ve yine Yeniden Refah Partimizin Gençlik Kolları Teşkilatı bünyesinde dün itibariyle uyuşturucu ve kumarla mücadele biriminin kurulduğunu buradan tüm kamuoyuna ifade ediyor. Her zaman ne diyoruz Yeniden Refah Partisi olarak?